Selamlar, bugün top lane'de base atmadan Ornn oynayacağız. Yeni challenge'ımız bu arkadaşlar. Base atmıyoruz. Sadece öldüğümde base'e dönebiliyorum. Ha şöyle bir durum da var. Baktım bu videoyu çok beğendiniz. Gerçekten like sayısı ilk günden üç bini geçti. Ölmeden, base atmadan, hayatta kalma modunda Ornn oynayacağım ve ikinci challenge'ımız öyle olacak. İlk seviyesi bu olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapamıyoruz? Base atamıyoruz. Bunu söyledim zaten. Bilerek gidip kuleye ölmeyeceğim. Sadece rakip ya da rakip ormancı beni öldürür söyleyeceğim. Zaten izlerken göreceksiniz bunları. Karşımızda da Mordekaiser. Hazırsanız başlayalım. Doran Kalkan ile başladım. Tabi bu challenge yapabilmek için bize sürekli can yenilenmesi lazım. Onun için de Warmog çekeceğiz. Sınırsız mana lazım. Onun için Tanrıçanın gözyaşı çekeceğim. Harbiden zor bir challenge. Desteklerinizi bekliyorum. Tek elle LoL oynadık. Eşya almadan LoL oynadık. Tek yetenekle LoL oynadık. Bu challenge'ımız da böyle. Böyle geldim.
Tüm aletler çocukların gibi.
D W otomatik saldırı. üç milyon alabildik. Gel bakayım düz vurayım sana. Canımın çok gitmemesi lazım. Az biraz izlerken anlayacaksınız. Hani saçma sapan dive'ler atmayacağım.
Yer misin yemez misin?
Olabildiğince mükemmel oynamayı deneyeceğim. Hatta belki de şu an ölmeden bu challenge'ı yapabiliriz. Güzelce kestik. Onun hasar çok yüksek ya. Harbiden bozuk bir şampiyon. Buradan şunu bir yapalım. Base atamayacağım ya, yani bir sınırsız mana için önce şunu bir almamız lazım. Arkadaşlar gelin bir totemimizi atalım. Olabildiğince manayı güzel kullanacağım. iki nokta dokuz can yenilenmesi, bir nokta sekiz mana yenilenmesi. Flash'ımızı tutuşturumuzu attığımız için Mordekaiser bir tık önde değil mi? Bırakalım lane yavaşça bize doğru gelsin. Ona göre oynayalım. Bu arada şunu da söylemem lazım. Doğu falan girmedim. Tek başıma oynuyorum. Bu challenge'ların hepsini tek başıma yapıyorum. Zaten tek başıma yapmasam bunun bir anlamı olmaz değil mi arkadaşlar?
Yalnızlık beni hiç yarı
Birazcık mantığınızla düşünürseniz olay böyle. Yenilenme boncuğu yapıldı. Zaten doğu girdiğinizde şurada şey çıkıyor, bir tane mikrofon çıkıyor.
Çekiç ihanet etmez.
İki peksimet'i yaptık bile. beş nokta iki can yenilenmesi. Ben bir boncuk daha yaparım bu arada. yedi nokta dört can yenilenmesi.
Bir çırak.
Arkadaşlar manamızı çok tüketiyoruz ya.
Yalnızlığı sev iş kazası.
Potumuzu basalım. Totemimizi atalım. Dakika altıda bitkiler falan çıkıyor. Onları alabiliriz. Oğlum bu build güzelmiş lan. Harbiden fena can yeniliyoruz ha.
Hayat tarafından zıpkın yapmışlar. Ne garip.
Ya level atlayamadım. Güzeldi. Tahrip sayesinde kule altınımızı alalım hadi. Oğlum çok mana tükettik ya.
Mana yenilenmesi için de bir boncuk mu alsak, ne diyorsunuz? Eşya satamayacağım için build'i de düzgün yapmam lazım. Bunu alırsak ne yapacağız abi? Onu düşünelim. Nerede? Alabileceğim eşyalara bakıyorum. Yani şu olabilir. Kefaret alabiliriz. Ben orman meyvesi almaya gidiyorum arkadaşlar. Yoksa manasız duramayız. En zor challenge'lardan birisi de buymuş, şu an fark ettim. dört yüz altmış manaya çıktık. Canımız inmiyor. on nokta üç can yenilenmesi var.
Bana misafir
yirmi iki can yenilenmesi peksimet'i bastığımız için.
kendisi.
Çok güzel. Bir peksimet daha bastım. Taban mana yenilenmemiz çok kötü ya. Yani kesinlikle şu boncuğu almamız lazım ya da bunu. Şunu alalım. Buradan buna çekelim. Belki de o boncuktan iki tane lazım yani arkadaşlar. Bu tarz challenge'ları çok sevdiğinizi biliyorum.
Bana bir ben
Ama bazılarınız video bildirimlerini almadığını söylüyor. Arkadaşlar abone değilseniz abone olun. Orada bir çan var, zil var. Onu açın, tüm bildirimleri etkinleştirin. Halihazırda halen video bildirimi almıyorsanız abonelikten çıkın, tekrar abone olun, aynı şeyi yapın. Düzeliyor. Böyle vurduk kafasına. Ya ben şu an challenge'ın ikinci seviyesini yapacağım yani ölmezsem. Ölmemeye de çalışıyorum. Bekleyelim sakin sakin. Ben de suyumu içeyim bir, buradan bir can yenilenmesi.
Bir rakip katledildi.
Bunu geliştirince...
Rakip seriye bağladı.
Oo bak şuna geliştirince yüzde yüz mana yenilenmesi oluyor. Belki ileride bunu alırız ha. Hardcore seviyede League of Legends oynuyoruz oğlum. Çılgınlığa gel ya. Bir şey denedik. Bir orman meyvesi alalım. Umarım vardır. Oğlum kaç dakikada bir çıkıyor bu? Arkadaşlar sabredeceğiz. sıfır üç Lux'ımız var. sıfır bir iki üç. Ekko gel kanka. Flash'ı ultisi yok. Lütfen gel. Geliyorum dedi, gelmiyor ama. Arkadaşlar böyle bir gank atma da yok ya. Sanırım yarardan çok zararı oldu. on iki dakikadır herhangi bir şekilde base atmadım. Ve Warmog'umuz da bitiyor. Ya lütfen bu challenge'ı ikinci seviyede bitireyim. Warmog'u bitirdik. Ayakkabımız geldi. Nasıl bir build yapacağım ben de şu an bilmiyorum ha bak. Bunu çekmem lazım kesinlikle. Bu var, bu var. Arkadaşlar bu challenge'ın zor yanı da bu yani. Belki başkası olsa gider bilerek ölür ya da kuleye ölür. Manam olmadığı için agresif oynayamıyorum.
Güzel.
Daha dökülse bir şeye benzer.
sıfır beş Lux. Fazla üzücü. Ornn mid'e geçsene dedi. Geçelim bakalım. Bir Malphite bize tek atsın değil mi?
Duygularından güç al. Oraya gel.
Güzel mi?
Şeylerden bu çeneliyor neydi? Heh, çocuk.
Birazcık yardıma ihtiyacımız varmış. Arkadaşlar artık Warmog çalışıyor. Gördüğünüz gibi canımız fulleniyor. Çok tehlikeli pozisyonlara da girmemem gerekiyor ya. F F atanlar var. Ben bu halimle F F atmıyorum ama siz atıyorsunuz ya takım. Ayıp size ya. bin altı yüz altın yapana kadar herhangi bir şey de alamıyorum. Bu challenge'a Doran Kalkan olmadan başlasam daha iyiydi. Arkadaşlar bence bu birinci seviye olsun ya. İkinci seviyeye daha hazırlıklı olmam lazım. Doran Kalkan almadan Tanrıçayla başlamam gerekiyor. Onu fark ettim. Güzel.
Bir sınav daha.
Yardım edin ama.
Eskiden yolundan gelenler vardı. Yazık.
Korkmayın bu arada, ölmem arkadaşlar. Şuradan bir mana yenileyelim. Aynen halen burada. Üf, bedavadan mavi güçlendirme, bota gidelim.
Bitti.
Çok kötüsün lan Twitch. Öldü bir de üzerine, oha. Arkadaşlar Warmog'umuz gelişti. Şimdi ne yapacağız? Birazcık gold bekleyeceğiz. Şu eşyayı bitireceğiz. Sanırım tek yedin. sıfır iki, beş beş, bir üç, sıfır yedi. bir on bot lane'imiz var. Üzerine base atamıyoruz. Challenge üzerine challenge. Kankam benim eşyam bitti. Bundan sonra da full zırh kasarız. Daha bizi kimse kesemez.
Benim eserim.
Burayı nereden biliyor olabilir ki?
Lütfen vurun ya. Ben söz önereyim bu arada. Gerçekten bu challenge'ı kazanacağım. Arkadaşlar nedense bir karnım ağrıyor. Haberiniz yoksa ayın on yedisinde Bodrum'dayım. Görürseniz gelin, selam verin. Beraber fotoğraf çekilelim. Ama ya Yasuo oynamazsan nasıl oynayacağız?
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Öldüremedim. Bana bot lane'den bir yedi yüz altın lazım. Asıl soru, burayı alıp ölmeden çıkabilecek miyiz?
Hayat ağacından bir kıl yapmış gibi ne garip bir yüzyıldı.
Öldük galiba arkadaşlar. Tamam. İkinci seviye diğer videoda geçeceğiz. Şimdi şunu bir satalım. Bunu da bir satalım. Diğer videoda ama size söz veriyorum. Hiç base atmadan ölmeden kazandıracağım. Ama yani bu takımla da zaten kazanamazdık. bir dört sekiz yedi iki dört bir sekiz.
Daha iyisini beklemiyordum zaten.
Takımından biri katledildi.
Aynı da kasıldı.
Kulen yerle bir oldu.
Öldür bari la adamlara.
İnsanların iyi yardım.
Arkadaşlar sıfır sıfır yirmi Yuumi. on iki üç yedi. Ben niye zıpladım lan? Benden dolayı galiba. Of, ikisi de bana kaldı ya. Harika oldu. Bu challenge kazanılacak kardeşim. Tamam, daha ciddi oynayalım hadi. Bize bir tane çivili lazım. Arkadaşlar beş bin dört yüz canımız var. Keşke benimle oynasaydınız. Ama bu ne yapıyor?
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Öldük ya, yapacak bir şey yok.
Buraya kadar.
Şöyle bitir falan yazayım da.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adamlar ejderi aldı. Bizimkiler kuleleri yıkıyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
İstiyor hala suyu.
Hadi beyler, vurun kuleye ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Güzel. Helal lan sana. Aha.
Durdurulamıyor.
Oyun mu biter lan yoksa? Bitebilir ha oyun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yani bu Twitch ve Lux'la oyun asla bitmez. Bir eşya daha yapalım hadi.
Ezip geçiyor. Buraya kadar.
Ben bunu nasıl yakalayayım ki? Lan ne, değişik bir şekilde karnım çok ağrıyor ya şu an arkadaşlar. Bir anda başladı ha. Geçtik önüne.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Onu nasıl oturdum lan? Abi bir şeyler yapın bari ya. <clears throat> Arkadaşlar yaklaşan kış da bitti. Ben oraya bir ulti atarım.
Takımından biri katledildi.
Yuumi de devamını getirir.
Rakibin inhibitörü tekrar devrildi.
Hayır hayır hayır.
Takımından biri katledildi.
Neyse ejderi aldık. yirmi sekize kırk kaybediyoruz. Arkadaşlar daha yeni ölmem gayet normal. Yasuo'yu öldürdüm çünkü yani takımda hasar atabilen tek kişi oydu. Başını aldık.
Güzel. Hadi takım. Kate'in düşmesiyle oyunu bir güzel kazanıyoruz. Baron verdiğimiz halde. Lan yoksa en zor challenge bu mu ya?
Takımın bir inhibitörü
Kardeşim yarın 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 yarın.
takımın bir kuleyi yerle bir. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yok şu Kayn'ı mesela ben imkanı yok kesemem. So bitirirse bitirir.
Rakip seri bağladı. Rakip ikiledi.
O da bitiremedi. Lan ne zor challenge ya. Bunlar base attırmayalım. Minyonlar bitirsin oyunu. Geldim hocam geldim. Bir yandan midem bulanıyor, bir yandan oynamaya çalışıyorum.
Evren kaos istiyor.
Dur dur sal beni sal.
Takımın bir kuleyi yerle bir. Takımından biri katledildi.
O öldü. O da öldü. O da öldü.
Rakip seriye bağladı.
O da öldü.
Ya.
Oha abi, base atmadan oyun kazandık.
Takımından biri
İlk günden beş bin like'e geçtiniz arkadaşlar. Hiç ölmeden base atmadan oyun kazanacağım. Hasar tablosundayız. Arkadaşlar yedi beş on üç oynadık. on dört bin iki yüz altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz binle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Yalan hasara bakalım abi. Oha. yetmiş dört bin yedi yüzle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. yetmiş beş bin diyebilirsiniz. Destekleyici olursanız bu challenge'ın devamı gelecek. Kendinize mükemmel bakın. Tavuk kaçar, hoşçakalın. Bye bye.